Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun kanalı açılışı ile sizlerle beraberim. Ve bu tanıtım videosunda neler yapacağız bu kanalda? İzliyoruz. Dostluk, macera, arkadaşlık, ölüm, yıkım, savaş, aksiyon, her şeyi birlikte yaşayacağız. Bugün sizlerle burada olmamın amacı bu kanalı size tanıtmaktır. Ve Burada ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Oynasam mı kanalına hoş geldiniz. Aşağı yorumlara oynasan mı desteğiyle bana istediğiniz oyun önerilerini yapabilirsiniz. Bu kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizi yapmış olduğunuz trailer ile baş başa bırakıyorum. <laughs>